Herkese merhaba. Euro Yavru Pet İlan sitesi olarak e, bugün size e, anlatacağımız konu köpeğini, köpeğinizi yıkamanız gerekiyor mu? Ya da yıkamanız gerekiyorsa ne kadar sıklıkla yıkamanız gerekiyor? Şimdi e, köpekler insanlar gibi değil. Köpekler biliyorsunuz tüylü canlılar ve cilt yapıları da farklı. E, cilt, ciltlerinde özel yağlar var. Bunlar ne işe yarıyor? E, birincisi ciltlerini sağlıklı tutuyor. İkincisi e, ısı izolasyonu sağlıyor. Üçüncüsü tüy, tüy bakımında e, çok etkili yağlar. Şimdi siz köpeğinizi çok sık yıkarsanız bu yağları da yok etmiş oluyorsunuz. Ve bu sefer ne oluyor? Ee, köpeğinizin cilt, cilt sağlığını direkt olarak bozmuş oluyorsunuz. Ya da izolasyonu bozduğunuz için köpeğinizin sıcaktan etkilenmesi daha çabuk oluyor. Ya da e, daha soğuktan etkilenmesi çabuk oluyor. Hasta olabiliyor. Bu yüzden köpeğinizi sürekli titizlik yapıp e, iki günde bir, üç günde bir, beş günde bir, haftada bir yıkamanıza kesinlikle gerek yok. Köpeğiniz ne zaman yıkanabilir? Köpeğiniz işte sokakta dolaşmıştır, bir çamura basmıştır, her tarafı kirlenmiştir. O zaman yıkayabilirsiniz. Tamam. Ama bunun dışında bir banyo günü belirleyip o günlerde sürekli yıkamanın bir anlamı yok. Çünkü biraz önce de anlattığımız gibi köpeğinizin sağlığıyla oynayacaksınız. Ee, köpekler zaten kediler kadar olmasa da vücutlarını yalayarak e, yabancı objeleri zaten temizliyorlar. Ee, bir de yavru köpek sahiplenenler için söyleyeyim. Yavru kö- köpeğinizi dört aya kadar yıkamanızı tavsiye ederim. dört aylık oluncaya kadar. Eğer e, aldığınız ortamdan size temiz gelmemişse bu çok mümkün değil zaten. E, köpeği size sahiplendirenler temizleyip vereceklerdir. Gelmemişse şayet bu ıslak mendillerle ya da ıslak bir havlu peçeteyi ıslatarak e, tüylerini silebilirsiniz. Şimdi yıkarken tabii bir de kullanacağınız e, şampuan ya da temizlik maddeleri var. Bunun için köpek şampuanları var. Eğer insan ürünlerinden kullanmak isterseniz daha çabuk bulunan, bulunabilen ürünlerden bebek şampuanlarını kullanmanız çok daha mantıklı olacak. Çünkü biliyorsunuz bebek şampuanları çok daha az kimyasal içerdiği için bu çocuklara yönelik tüm ürünlerde e, ciddi anlamda kontroller var. Üretimler de ona göre yapılıyor. E, köpeğinize en zarar zararsız olacak e, temizlik malzemelerinden biri bebek şampuanları. İkincisi de Arap sabunu. Biliyorsunuz Arap sabununda da çok az kimyasal var.
Ama e, dikkat etmeniz gereken şey, yıkadıktan sonra e, onların biliyorsunuz tüy yoğunluğu bizdeki gibi değil. Yani bizim saçlarımızın yoğunluğuyla onların tüylerinin yoğunluğu aynı değil. Çok ciddi anlamda suyla durulamanız lazım ve elinizde tüylerin arasını açarak orada e, şampuan ya da sabun atıklarının kalmaması gerekiyor. Cilt sağlığını bozmamak için. Daha sonra da eğer hava soğuksa kurutmanızı öneririm ama yıkadıktan sonra kurutmadan önce ona bir havlu ayırın. Havluya sarın. Bir on on beş dakika havlu nemi ensin. Daha sonra kurutmaya başlayın. Bu şekilde de dış faktörlerden, rüzgardan ya da soğuktan etkilenmesini önlemiş olursunuz. Umarım bu bilgiler faydalı olmuştur. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.